Şimdi ikinci bölümde şunu konuşmak istiyorum. Fenerbahçe'de şimdi Samandıra'daki dostlarımızla konuştuğumuz zaman antrenmanlar anlatıyorlar. Tabii antrenmanların hemen hemen hepsi basına kapalı. Çok kısa bir dönem açıyorlar. Biz de gidemiyoruz tabii. Ben muhabirliği bıraktığım için çok gidemiyorum ama oradaki dostlarıma çok güveniyorum yani. Geçen seneler çok olumlu şeyler söylemiyorlardı takımla ilgili. Mesela geçen sene bir antrenmanda bir futbolcu sakatlanacak diye elleri kalplerinde bekliyorlardı. Çünkü kulübeden oyuncunun yerine gelebilecek bir oyuncu yoktu o kalitede. Ve en büyük sorunu Fenerbahçe'nin kalite sorunuydu Altan abi. Şimdi bu sene duyduğum kadarıyla çok kıran kırana antrenmanlar oluyormuş ve rekabet inanılmaz boyuttaymış. Bu e, yönetilmesi güç bir süreç aynı zamanda. Sen bir teknik direktör olsan sadece on biri kaliteli bir kadro mu istersin yoksa yirmi iki tane birbirine yakın kalitede oyuncu mu istersin? Bir teknik direktör nasıl bir takım tercih eder? Senin düşüncen ne? Çünkü burada Gökhan Gönül formsuz diyoruz. Sangare oynayabilir bu hafta. Yani hiç kimse demiyor ki aa yandık Gökhan Gönül kötü mahvolduk demiyor. Sangare oynayacak diye heyecanla bekliyor herkes.
Ya hep aynı örneği veriyorum. Galatasaray'a karşı üç sıfır mağlubuz. Sezonun yıldızlarından biri de Oğuz Çetin.
Evet.
Asistleri, on gol atmış. Takımın her şeyi, beyni. Devre arasında Veselinovic biraz da grip. Oğuz Çetin'i çıkartıyor.
Sakatlığı var galiba, evet.
Büyük Şenol'u sokuyor. Fenerbahçe maçı dört üç kazanıyor.
Büyük Şenol mu Taygun'u sokuyor galiba.
Öyle mi?
Taygun'u sokuyor. Sağ bek Taygun'u. Büyük Şenol orta sahaya mı çekiyor? Öyle bir şeyler yapıyor, evet.
Evet. Yani e, İsmail Kartal'la Taygun değişmeli oynuyordu. Taygun bazen stoper oynuyordu. E, Hakan Turan vardı. Bazen Serdar oynuyordu. Fenerbahçe'nin yüz üç gollü kadrosuna baktığınız zaman zaten e, inanılmaz derecede iyi oynayan on üç on dört futbolcusu vardı.
Evet.
on beşinci futbolcuyu pek sayamazsınız.
Sayamazsınız, yok ortaları.
Şimdi iyi bir takımda, yani Barcelona'da olur, Manchester City'de olur, Liverpool'da bu sayı on beşi geçmemeli normal şartlar altında. Siz eğer Caner'i keserseniz normalde Nova oynatmaya başlarsanız, bir daha Caner'den performans alamazsanız orada ikilemde kalırsınız. Benim Fenerbahçe içerisinde, takımı içerisinde transferde tek eleştirebileceğim isim Novak'tır. Yani tamam çok ama Caner hep oynarsa ne yapacaksın? Novak'ı oynatamayacaksın. Onun dışında Nazım Sangare çok doğru bir transfer. Zaten iki iyi stoperin olması lazım. Bir tek Novak soru işareti. Ya ön, orta her yer bence doğru. Ee,
Yani diyorsun ki o kadar kaliteli bir sol bek almasaydı keşke Fenerbahçe diyorsun.
aynen öyle. Yani Hasan Ali'nin gitmesi doğru bir karar.
Ha, anladım.
Yıpranmış bir isimdi. Oradaki isim e, Caner kadar etkili olması bir tehlike.
Peki şöyle sorayım.
Şimdi Marcelo'nun yedeğinin oynama şansı yok Real Madrid'de.
Tamam ama şöyle sorayım Altan abi. Elindeki çok kaliteli sol bekin Caner işte otuz dört otuz beş yaşında, önümüzdeki sene Ne kadar var olacağı veya ne kadar aynı performansı göstereceği bugünden belli değil. Ve Novak gibi bir sol beki de bedelsiz olarak transfer etme opsiyonun var. Yani belki de bu sezon için değil de önümüzdeki sezonu da kapsayan bir kadro planlaması. Çünkü bu Financial Fair Play veya federasyonun uyguladığı limitler vesaire belki önümüzdeki sene gene önümüze transfer yasağı, transfer engelleri koymaya çalışacaklar. Bugünden böyle bir transferi gerçekleştirebiliyorsan bunu yapmak çok mantıksız değil ki.
Yani o farklı düşüncelerde olabilir.
Yani belki biraz daha yani birkaç senelik kadro planlayarak bu transfer hamlesi yapıldı.
Evet.
Çünkü Novak'ı bu sene aldım bedava, seneye almaya kalktım belki üç beş milyon euro vereceksin.
Şimdi ben de başka bir bakış açısıyla size katkıda bulunayım Altan abi. Sen devam et yine. Ee, şöyle düşünüyorum. Yani planlamayı yaparken şunu da düşündü Emre Belözoğlu, işte Başkan Ali Koç, işte Erol Bulut. Dediler ki ya kırk maç var. Şimdi kırk maçta Caner kaç yaşında? otuz iki yaşında. Caner'de sakatlık olabilir, formsuzluk olabilir. Bizim on beş yirmi maçta oynatabil-, aynı düzeyde oynatabileceğimiz bir sol bekimiz daha olsun dediler diye tahmin ediyorum. Böyle bir planlama yaptıklarını düşünüyorum. Yani her mevkiye ikişer oyuncuyla sezonu rahat bir kafayla geçirelim diye düşünmüş olabilirler. Sen ne diyorsun burada? Yani belki böyle düşünmüş olma ihtimalleri yok mu?
Ya mutlaka o tür düşünmüşler de Novak öyle düşünecek bir adam değil. Çek milli takımında oynuyor. Senin yedeğinin az oyuncu kadar değerli olmasının sıkıntıları var. Şu anda Fenerbahçe'nin önünde bu çok konuşulmuyor Novak konusu. Novak sessiz efendi bir profesyonel. Başkası olsa yani der hoca ben ne, ne zaman oynayacağım? Ne olacak? O takımın yıldızıydı. Trabzonspor'un yıldızı sekiz on gol atmış.
Ligin yıldızıydı.
Ben başka bir şeyden söyleyeceğim. Sosa konusu var. Şimdi Perotti girecek. Pelkas konusu ortaya çıkabilir. Bakın bunlar çok iyi seçilirken Emre Belözoğlu ve Erol Bulut bir şeye dikkat ettiler. Yedek kalırlarsa sorun yaratabilecek tipte oyuncular.
Bravo. Çok önemli bir konu bu.
Aldıkları bilgiler bunlar iyi profesyonel ve doğru karakterde, efendi karakter takımı bozmazlar. Novak dahil. Ben bu eleştirimi teknik eleştiri olarak yaptım. Karakter olarak zarar vermezler. Antrenman da daha iyi geçer. Kabul. Kırmızı takımla mavi takım maç yapıyor. Ulan yerlerini değiştirip sahaya çıksan onlar da Antalya'yı iki bir yener.
E artı ilk on birde oynayan adam için arkada böyle bir yedeği olması sürekli bir tehdit. Yani kendini sürekli diri tutacaksın, mecbursun.
Kendini hep diri tutar. Evet.
Şimdi Gökhan Gönül sakatlık sorunu yaşayabilecek, yaşamış bir oyuncu. Nazım Sangare gibi. Oynadığı zaman takır takır oynadı. Göztepe maçının en iyilerinden biriydi. Yani bu, onlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Serdar Aziz, Lemos, Sadık, orta sahada Tolga Ciğerci, Sinan Gümüş, Ferdi, Thiam. Ben Novak'a söylememdeki neden şu. Bir basamak altına alacaksın ki oynayan oyuncu da rahat etsin. Caner'i kesemezsiniz. kırk maç oynar. Kırmızı kart görmezse kolay kolay sakatlanmaz. Çünkü Caner daha otuz iki yaşında ve en az dört sene daha üst düzey profesyonel oynar.
Ya diyorlar ki yaşlandı. Ronaldo otuz altı yaşında. İbrahimovic otuz yedi yaşında.
E Gökhan Gönül, yani şu anda oynayan.
Gökhan Gönül otuz beş yaşında. Sosa otuz beş yaşında.
Emre kırk yaşına kadar üst düzey oynadı.
Şimdi Caner'i de bıraktırım. Neden? Adam topla yatıyor zaten. O kadar seviyor ki. Oğlu, kızı, eşi top. Yani böyle bir hayat yaşıyor. Hakikaten deli fişek diye de bir şey var onun. Fişek diye.
Ama ben yine de
Takımın enerjisi, sinerjisi, bunu çok kolay lig maçında kesemezsin.
bence yine de Altan abi iyi bir iletişimle, oyuncu diyaloğuyla ve yapılabilecek tek hata bence burada Caner'in performansının düşmesine rağmen Novak yedek kalırsa evet o zaman biraz küskünlük yaratabilir. Veya Novak Caner'in Caner cezalı diyelim. O maç Novak yerine oynadı. Çok iyi oynadı. Gene ertesi maç Novak'ın oyununu yok sayıp Caner'i oynatırsan evet Novak'ı küstürebilirsin ama onun dışındaki süreçler bence birkaç yıllık da bir kadro planlaması yapılarak yola çıkıldıysa ben memnunum.
Şimdi ben burada bir bilgi vereyim. Ee, örneğin Sosa ile ilgili öyle güzel şeyler duyuyorum ki. Sürekli konuşuyorlarmış teknik heyetle Sosa. Ve şunu söylüyorlar. Yani olağanüstü karakterli bir çocuk. Sezon başında kampı yemediğini söylüyormuş Sosa ve sonra da parmağı kırıldı biliyorsunuz. Bir de arada
E sezon başı pandemiydi zaten, antrenman yapamadı on dört gün.
evet işte o koronavirüsten dolayı kampa katılamadı. Ee, artı sonra ayak parmağı kırıldı ve bundan dolayı sürekli gidip işte hazır olmadığını anlatıyormuş. Ve e, zaten Sosa'nın transfer edilmesinde Altan abi de söyledi az önce. O karakter olayına çok dikkat etmişler. Ya bunu çok iyi soruşturmuş Fenerbahçe. Ya bu çocuk Novak için de aynı şekilde geçerli. Diğer alınan oyuncular için de geçerli. Yani Fenerbahçe'nin bu sene yaptığı en iyi şey ne derseniz doğru karakterde kazanmaya aç, kazanma isteği olan futbolcular transfer etmesi. Bu da rekabeti çok arttırdı ve Fenerbahçe bana göre çok doğru bir kadro kurdu ve uzun vadeli bir kadro kurdu. Hatırlatırım dört sene önce Galatasaray Tudor geldiği zaman çok ciddi paralar harcamıştı. yetmiş seksen milyon euro. Bugünkü kadronun temellerini kurmuştu ve dört sene devam ettirdi bu şeyi. iki sene şampiyon olarak ve U E F A'da ceza vermedi. Nasıl vermediyse.
Sosa için bir şey söyleyeyim mi? Belki dikkatinizi çekmiştir. Bizim kaptanımız şu anda kim? Gökhan Gönül.
Evet.
Antalyaspor maçına başlarken takım kenetleniyor ya, orada konuşmayı kimin yaptığına dikkat ettiniz mi?
Sosa mı yaptı?
Sosa yaptı. Takıma maç konuşmasını Sosa yaptı orada.
İşte, işte liderlik, liderlik ruhu böyle bir şey.
Yani
Sosa da o Altan abi sen mi söylemiştin bir yayında? Demiştin ki e, Sosa liderlik istemez. Verilmesini bekler. Sen söylemiştin galiba. Çok güzel bir teşhis. O liderliği almış demek ki Sosa.
aynen. Takıma konuşmayı Sosa yaptı.
Anlatabiliyor muyum?
Çok net gözüktü kamerada.
İşte bu, bu işte takımdaki doğru karakterler, doğru şeyleri yerine oturttuğum zaman bu oluyor. Sonraki bölümde görüşeceğiz tekrar.